Muhterem Müslümanlar, değerli müminler, hiç şüphe yok ki Allah Azze ve Celle insanı sosyal bir varlık olarak yaratmıştır. İnsanoğlu, Ademoğlu sosyal bir varlık olarak yaratılmıştır. Dünyaya gönderilmiş ve Allah Azze ve Celle insanları çeşit çeşit yaratmış, kadınlı erkekli, büyüklü küçüklü onları yaratmayı takdir etmiştir. İnsanoğlu sosyal bir varlık. Dolayısıyla insanlarla bir takım ilişkiler içerisinde. İnsan insanla evleniyor, insan insanla ticaret yapıyor, insan insanla komşuluk ediyor, insan insanla arkadaşlık ediyor. Bunları yapmaya, bu tür ilişkilerin içerisine girmeye insanoğlu mecbur. Çünkü Allah Azze ve Celle onun fıtratına bunu yerleştirmiş, bunu kodlamış. Değerli Müslümanlar, insanın olduğu yerde, insani ilişkilerin olduğu yerde bir takım problemlerin, ihtilafların olması da elbette ki mümkündür. İnsanın olduğu yerde problem olur. İnsanın olduğu yerde ihtilaf olur. İnsanın olduğu yerde sıkıntı olur. Çünkü Allah Azze ve Celle insanı sosyal bir varlık olarak yarattığı gibi hata eden bir varlık olarak da yaratmıştır. İnsan hata eder. Dolayısıyla ilişkilerinde de hata eder. Ticaretinde hata eder. Arkadaşlığında hata eder. Komşuluğunda hata eder. Evlilikte hata eder. Hatanın olması, bir takım problemlerin olması mümkündür. İnsanın olduğu yerde hata olur. Çünkü insan hata edebilen bir varlıktır. Bizden daha hayırlı olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesi içerisinde de bir takım sıkıntılar, bir takım ihtilaflar, bir takım problemler elbette olmuştu. Müslümanın en büyük ayırt edici özelliklerinden bir tanesi, insan olmanın gereği olarak hata ettikten sonra ya da bir topluluğun içerisinde bir sıkıntı, bir problem olduktan sonra o problemin çözümü noktasında şeriatın kendisine çizmiş olduğu, şeriatın kendisine vermiş olduğu ölçülere tabi olarak Müslümanca bir tavır ortaya koymak, Müslümanca bir tavır sergilemektir. Bu insanın Müslümanlığındandır. Müslümanca bir tavır sergilemek, ilişkilerde o Müslümanca ölçüye uymak onun bir vazifesi, onun bir sorumluluğu, o İslam'ın bir gereğidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ordusunda dahi insanların birbirleriyle iş çekişmeleri, birbirleriyle ihtilafları, birbirleriyle problemleri olmuştur. Onlar bizlerden çok daha hayırlı olmasına rağmen olmuştur. Onların içerisinde önderlik yapan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olmasına rağmen olmuştur. Bizim gibi insanların, bizim gibi cahil, bizim gibi gafil, bizim gibi son döneme denk gelmiş olan insanların arasında problemlerin olması, ihtilafların olması ise elbet ve gayet tabii mümkündür. Problemler çıkabilir. Problemler çıktıktan sonra çözümü noktasınca İslamca tavır sergilemek ise bir tercihtir. İşte sorumluluğumuz ve görevimiz olarak ihtilaflar ve sıkıntılar, problemlerden sonra İslamca bir tavır, Müslümanca bir tavır sergilememiz gerekir. İnsanların ilişkilerinde ölçüsüzlük, insanların ilişkilerinde ihtilaf çıktığı andan, sıkıntı ve problem çıktığı andan itibaren insanlar arasında görülen problemlerden, hasletlerden bir tanesi de düşmanlık hususunda, husumet konusunda aşırıya gitmek, günaha girmektir. İnsanlar birbirleriyle ihtilaf edebilirler ama ihtilaflarını çözmek zorundadırlar. İhtilaflarını çözmediklerinde Müslümanlar başka günahlara, başka fısk ve fucura girerler. Demiştik ya, ihtilaf etmek problem değil. İhtilaftan sonra, bir ticari anlaşmazlıktan sonra, bir yanlış komşuluk ilişkisinden sonra, yanlış ya da sona ermiş bir evliliğin arkasından İslam'ın bize verdiği ölçülere sarılmak mecburiyetindeyiz. Sarılmadığımızda başka günahlara gireriz ki bu gireceğimiz günahlardan bir tanesi de bizim içimizde, Müslümanların içerisinde de yaygın bir şekilde görüldüğü haliyle düşmanlıkta, husumette haddi aşmaktır. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam şöyle buyurur değerli Müslümanlar. İnne ebgadar ricali ilallahi el eleddul hasim. Allah Azze ve Celle'nin en sevmediği Düşmanlıkta aşırıya giden, husumette aşırıya giden insandır buyurur Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Allah Azze ve Celle husumette, düşmanlıkta aşırıya gitmeyi sevmez. Allah Azze ve Celle bundan dolayı öfkelenir. Allah Azze ve Celle bundan dolayı gazaplanır değerli Müslümanlar. Peki nedir düşmanlıkta aşırıya gitmek? Husumette aşırıya gitmek nedir? İnsanların birbirleriyle ihtilaf ettiği andan itibaren birbirlerinin namuslarına ve ırzlarına sövmeleridir. Birbirlerinin gıybetlerini ve dedikodularını devam ettirmeleridir. İhtilaf ettiği andan itibaren muhatabında, düşmanında, hasmında olmayan şeyleri söylemesidir. Olmayan şeylerle o kulu, o muhatabını, o husumetlisini vasıflamasıdır. Olmayan şeyleri söylemesidir. Allah Azze ve Celle'nin şeriatının izin vermediği ölçülerin dışına çıkmasıdır. Husumet gösterirken, düşmanlık ederken, arasını ayırırken şeriatın dışına çıkarak Allah'ın haram kıldığı başka şeyleri yapmasıdır. İşte bu husumette ve düşmanlıkta aşırıya gitmektir. Peki kul böyle yaparsa ne olur? Ya da bunu yapmak niçin caiz değildir? Birincisi, Allah Azze ve Celle değerli Müslümanlar bize adaletli olmayı emretmiştir. Böyle yapan bir kul adaletten ayrılır. Bunu da Allah Azze ve Celle sevmez. Adaletsizliği sevmez. Rabbimiz Teala ayeti kerimede buyurur ki bir kavme olan kininiz, bir kavme olan nefretiniz, bir kavme olan öfkeniz sizi adaletsizliğe sevk etmesin. Yeryüzünde adil şahitler olun buyurmaktadır. Kişi düşmanlığında ve husumetinde aşırıya gittiğinde adil şahit olamaz. Kişi düşmanlığında ve husumetinde ileriye gittiğinde, Allah'ın kendisine çizdiği sınırların dışarısına çıktığında öfkesiyle hareket etmiş olur. Nefretiyle hareket etmiş olur. Kiniyle hareket etmiş olur. Bu da asla caiz olmayan bir şeydir. Bunun için Allah Azze ve Celle yasaklamıştır. Bunun için düşmanlıkta ileri gitmek, düşmanlıkta aşırı gitmek, düşmanlıkta düşmanımızı olmayan şeylerle vasıflamak, ona karşı haddi aşmak, olmayan şeyleri ona söylemek, onun hakkında yalan konuşmak, onun hakkında ileriye gitmek, onun hakkında olmayacak sırları, sahip olduğumuz sırları o düşmanlıktan dolayı aşmak, insanlara iletmek, düşmanlıkta aşırı gitmektir ve bundan dolayı da caiz değildir. Başka bir husus ise hevanın peşinden gitmeye ve haktan sapmaya sebep olduğundan dolayı Allah Azze ve Celle bunu yasaklamıştır. Böyle yapan insan duygularıyla hareket ediyordur. Böyle yapan insan hevasıyla hareket ediyordur. Böyle yapan insan nefsiyle hareket ediyordur.
Haktan sapmıştır. Hevasıyla hareket ediyor. Nefsiyle hareket ediyor ve şeriatın ve Allah Azze ve Celle'nin kendisine çizmiş olduğu sınırları göz ardı ediyor. Görmüyor. Arkasına atıyor. Peki ona bu tavrı sergilettiren kendi kini. Ona bu tavrı sergilettiren kendi öfkesi. Ona bu tavrı sergilettiren kendi nefsi. Peki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Bildiği halde batılda husumet eden kişi bundan vazgeçinceye kadar Allah'ın öfkesinde olur. Dikkat edin. Tekrar söylüyorum Müslümanlar. Dikkat edin Müslümanlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan bir hadis aktarıyorum size. Bildiği halde batılda husumet eden kimse, bildiği halde olmayan şeyde düşmanlık eden kimse, bundan vazgeçinceye kadar Allah'ın öfkesindedir. Allah Azze ve Celle o kimseye kızar. Allah Azze ve Celle o kimseye öfkelenir. Devamında bir mümin hakkında onda olmayan bir şeyi söyleyen kişi ise Allah söylediğinden vazgeçinceye kadar onu bir fesat bataklığına yerleştirir buyuruyor. Bir müminde olmayan bir şeyi, bir insanda olmayan bir şeyi söyleyince bir kişi ondan vazgeçinceye kadar, ondan çıkıncaya kadar Allah Azze ve Celle onu fesat bataklığında batırır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam konuştu Müslümanlar. Peygamberimiz konuştu. Nebimiz konuştu. Öfkemiz, kinimiz, nefretimiz bizi bir şeylere sevk edebilir. İşte o zaman düşmanlıkta aşırılık ederiz. O zaman husumette ileri gideriz. Bu ise bir Müslümandan asla sadır olmayacak bir şeydir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam böyle kimseyi uyarmıştır. Onun için husumette ileri gitmek, düşmanlıkta aşırı gitmek bundan dolayı caiz değildir. Bir başka husus ise değerli Müslümanlar münafıklığın alametlerindendir. Düşmanlıkta aşırıya gitmek, şahsi problemlerde, ticari anlaşmazlıklarda, miras kavgasında, komşuluk ilişkilerinde, karı koca ilişkilerinde, arkadaş ilişkilerinde, ortaklık ilişkisinde aşırıya gitmek, düşmanlıkta aşırılık göstermek münafıkların bir sıfatıdır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki dört tane vasıf vardır ki kimde bu dördün hepsi bulunursa halis bir münafıktır. Dört taneden birisi varsa o zaman münafıklık şubelerinden, alametlerinden birisi üzerindedir. Birincisi, konuştuğunda yalan söyler. İkincisi, söz verdiğinde sözünü yerine getirmez. Üçüncüsü, kendisine bir şey emanet edildiğinde o emanete ihanet eder. Buraya kadar hepimizin aşina olduğu bir hadis.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın birçok hadisinde, rivayetlerde münafığın alameti üç olarak geliyor. Bu rivayette ise Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dört özellik sayıyor münafık için. Dördüncüsü nedir ey Allah'ın Resulü? Düşmanlık ettiğinde haddi aşar. Husumet yaşadığında haddi aşar. Husumet yaşadığında Allah'ın şeriatı o kimseyi tutamaz. Husumet yaşadığında, bir ihtilaf yaşadığında, bir çekişme yaşadığında Allah'ın şeriatı, Allah'ın kitabı, Allah'ın peygamberi o kimseyi tutamaz. Haddi aşar. Fıska fucura girer. Yani Allah'ın haram kıldığı başka bir şeyi yaparak düşmanlık gösterir. Bundan dolayı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dedi ki münafığın alameti dörttür. Eğer düşmanlıkta aşırıya gidersek, şahsi problemlerimizde husumet gösterirsek bu münafıklık alametlerinden bir alamettir. Allah Azze ve Celle bizi bundan muhafaza etsin. Dördüncüsü ise düşmanlıkta aşırıya gitmek niçin caiz değildir? Allah Azze ve Celle niçin yasaklamıştır? Çünkü değerli Müslümanlar bu ıslahın yolunu keser. Allah Azze ve Celle insanların, Müslümanların arasının ıslah olmasını ister ve bundan hoşnut olur. Allah Azze ve Celle müminlerin bir arada olmasını ister. Allah Azze ve Celle Müslümanların birliğinden, beraberliğinden hoşnut olur, razı olur. Ama bu olduğunda insanlar birbirlerine düşmanlık ettiklerinde ve haddi aştıklarında ıslahın önü kesilir. Islahın artık yolu kalmaz. Oturulup konuşulamaz. Oturulup problemler çözülemez. İhtilaflar giderilemez. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam yine buyurdu ki bir Müslümanın bir Müslümana üç günden fazla küs kalması, bir Müslümanın bir Müslümanı üç günden fazla terk etmesi ve karşılaştığında onun ondan ve diğerinin de ondan yüz çevirmesi, arkasını dönmesi onlara helal değildir. Karşılaştıklarında kim selamla başlarsa onların en hayırlısı odur. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam söyledi. Peygamber aleyhissalatü vesselam dedi ki Müslümanın birbirini terk etmesi, küsmesi, dargın durması, konuşmaması, bağlarını kesmesi üç günden fazla helal değil. Şahsi meselelerde dikkat edin. Şahsi konularda, iç problemlerimizde, iç ihtilaflarımızda, komşuluk ilişkilerimizde, ticari ilişkilerimizde, karı koca ilişkilerimizde, baba evlat ilişkilerimizde, iki kardeşin karındaşın ilişkisinde ya da Müslümanlardan iki kardeşin ilişkilerinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki üç günden fazla küsmesi helal değildir. Ve onun ona, onun ona sırt dönmesi de helal değildir. Kim karşılaştığında ilk önce selamla başlarsa O zaman o ondan daha hayırlıdır buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Hutbemin başında zikretmiş olduğum hususlar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın, Allah Azze ve Celle'nin ve İslam şeriatının bize yasaklamış olduğu ihtilaflarda, husumetlerde ve düşmanlıkta haddi aşmak konusuyla alakalıydı. Bunun birçok sebebini zikredebiliriz değerli Müslümanlar. Bu niçin içimizde bir hastalık olarak bulunmaktadır? Bu niçin bugün bizim gündemimize gelmiştir? Biz niçin bunu söyleme, bunu anlama ve izah etme ihtiyacı hissettik? Bununla alakalı birçok sebep zikredebiliriz. Ama birkaç tane sebep zikredeceğim. Bunlardan birincisi değerli Müslümanlar, bizi buna ileten şey bizim ilişkilerimizdeki dengesizliklerdir. İnsanların ilişkilerinde dengesizlik, ölçüsüzlük bizi severken çok sevmeye, düşmanlık ederken de aramız açıldığında da çok fazla düşmanlık etmeye ve aramızı çokça aşmaya itmektedir. İlişkilerimizde ölçülü olmak zorundayız. Ali radıyallahu anh'ın söylediği gibi, sevdiğin kimseyi, sevdiğin kişiyi ölçülü sev, olur ki bir gün ona kızarsın, buğz edersin, öfkelenirsin. Öfkelendiğin, buğz ettiğin kimseyi de ölçülü buğz et. Olur ki bir gün seversin, ona yakınlaşırsın. İlişkilerimizde ölçüsüzlük, ilişkilerimizde dengesizlik, severken çok sevmek bizi aynı zamanda düşmanlık ederken ya da öfkelenirken de çok öfkelenmeye iletmektedir. Onun için bizler ilişkilerimizde ölçülü olmak, ilişkilerimizde dengeyi esas almamız gerekir. İnsanlara bakıyoruz, Müslümanlar görüyoruz. Yedikleri içtikleri ayrı gitmiyor. Her gün her gece beraberler. Her gün vakit geçiriyorlar. Öyle ki eşlerinden, hanımlarından, çocuklarından daha fazla yanındaki insanları görmeye başlıyorlar. Bir gün, iki gün, üç gün, beş ay, altı ay, bir sene. Sonra aynı insanlar bir ayrılıyor ki birbirlerinin yüzlerine bakamayacak hale geliyorlar. Bunun sebebi ilkindeki ölçüsüzlük, ikincisindeki ölçüsüzlüğe iletmesidir. Birincide ölçülü olsaydık, birincide dengeli olsaydık, ikincisinde de dengeyi yakalamamız mümkün olurdu. Birincide sevgideki dengesizliğimiz, öfkedeki, yergideki dengesizliğe bizi iletmekte. Onun için biz dengeli olmak mecburiyetindeyiz. Sevgimizde dengeli olacağız. Allah için seveceğiz. Öfkemizde dengeli olacak, Allah için öfkeleneceğiz. Bir başka husus ise değerli Müslümanlar, bunun Müslümanlar içerisinde bir hastalık olarak bulunmasının bir başka sebebi de şunu zikredebiliriz. Müslümanların Allah Azze ve Celle'nin dini hakkında ya da Müslüman kardeşleri hakkında nasları yerli yerince oturtamamaları ve duygularıyla hareket etmeleridir.
Müslümanlar nerede, ne zaman, neyle, nasıl karşılık vereceklerini tas tamam biliyor değiller. Müslümanlar bir ayet okuduklarında, Müslümanlar bir hadis okuduklarında tavır alınması gereken ya da ilişkiyi kısıtlaması gereken insanlara tavrı, ilişkiyi kısıtlamamakta ya da kendileri için caiz olmayan bir ilişkiyi kesivermektedirler. Bunun sebebi nasları yanlış değerlendirmeleri ve duygularıyla hareket etmelidirler, etmeleridir. Müslümanlar, Müslümanların geneline birisi zarar verdiğinde, artık zararı aşikare olduğunda, artık o insanla ilişkinin kesilmesi gerektiğinde, Allah'ın dinine bir insan zarar verdiğinde, Allah'ın davasına, Müslümanlara, ümmete zarar verdiğinde az önceki okuduğum nasları okuyarak rahmet kanatlarını indiriveriyorlar. Diyorlar ki bu Müslümana merhametle yaklaşalım. Bu insanlara şöyle yaklaşalım. Ya bu bizim abimiz, bu bizim kardeşimiz, bu bizim çok iyi arkadaşımız diye hareket ediyorlar. Az önceki okuduğum naslara dayanarak, az önceki okuduğum hadislere dayanarak, az önceki okuduğum ayetlere dayanarak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini okudum. Allah Azze ve Celle hutbemin başında okuduğum ayet-i kerimede buyuruyor ki Muhammed Aleyhisselam Allah'ın Resulüdür. Onunla beraber olanlar kafirlere karşı çok şiddetli, kendi aralarında ise merhametlidirler diyor. İşte Müslüman bu ayeti okuyor. Sonra gerçekten Müslümanlara zarar veren bir adam, ümmete zarar veren bir adam, herkesi elden geçirmiş, herkesin parasına, herkesin malına zarar vermiş bir insana ilişki kesilmesi, tavır konulması, mesafe açılması gereken insanlara bu ayetleri, bu hadisleri değerlendirip yanlış kanaatlere varıyorlar. Ama kendi şahsi ticaretleri olduğunda, kendi şahısları söz konusu olduğunda, kendisini bir insan kazıkladığında, kendisine bir tavır sergilendiğinde veya kendisi şahsi bir menfaatten dolayı ya da bir alacak verecek meselesinden dolayı küstüğünde o zaman rah- rahmet kanatları falan yok. Merhamet kanatları falan yok. O zaman da tavır alınması gerektiğiyle alakalı naslar, tavır alınması gerektiğiyle alakalı siyerden kıssalar hemen zikrediliveriyor. İşte bunun sebebi değerli Müslümanlar, Müslümanların nasları, anlayışı yerli yerine koyamayışından ve duygularıyla hareket etmesinden kaynaklanmaktadır. Bu bizde bir dava şuurunun olmadığını gösterir. Bu bizde bir dava bilincinin olmadığını gösterir. Bir insan Müslümanların geneline, tamamına zarar verecek, ona merhamet edeceğiz ama aldığını bize ödemeyecek, verdiğimiz borcu geri iade etmeyecek, bize bir ticarette kazık atacak ama ona öyle bir tavır alacağız, öyle onunla aramızı açacağız, onunla arasını açmayan Müslümanı da itham edeceğiz hatta. Bizim cebimizdeki beş kuruş kadar değer yok mu bu dinin ve davanın?
Bizi kandıranlara tavır alacağız da Allah'ın dini ve davasını alet ederek Müslümanları kandıranlara tavır almayacak mıyız? Bu bizim dava bilincimizin olmadığını gösterir Müslümanlar. Nasları yanlış yere koymayacağız. Meseleleri yanlış değerlendirmeyeceğiz. Meseleleri, meseleleri yerli yerince, nasları, ayetleri, hadisleri yerli yerince koyacak. Eğer Müslümanlara bir zarar varsa evet orada da tavrı keseceğiz. Zaten öylesi bir tavır şahsi olmaz. Bugün okuduğum ayetler, bugün okuduğum hadislerin hepsi şahsi meselelerle alakalıdır. Elbette ki herkes birilerine tavır alırken, elbette ki birilerine insanlar husumetinde ya da düşmanlığında haddi aşarken meselenin şahsi olmadığını söyleyebilirler. Ancak Allah Azze ve Celle sinelerin özünü bilendir. Tavsiyem şudur kendime ve tüm Müslüman kardeşlerime. Şahsi meselelerimizde ya da şahsi meselelerimizden kaynaklı ihtilaflarımızda adım atmak suretiyle gelin kapatalım. Meseleleri kapatalım. Müslümanlar kendi aralarındaki ticari anlaşmazlıktan kaynaklı meseleleri kapatsınlar. Demiyorum üstünü örtelim. Hayır. Oturup konuşup meseleleri kapatalım. Karı koca ilişkisinden varsa kapatalım. İki kardeşin birbirine, karındaşın birbirine meselesi varsa gelin çözüp kapatalım. Adım atalım. Allah Azze ve Celle'nin bizden istediği ve razı olduğu şeyleri yapma gayretinde olalım. Allah'ın öfkesini celbedecek şeyleri yapmayalım. Başımıza bir musibet geldiğinde hepimizi bir arada görüyoruz. Başımıza bir musibet geldiğinde hepimizi bir arada görüyoruz. Düşmanın kapımıza dayanmasına, birimizin bir imtihanın ve musibetin içerisinde olmasına, olmasını beklemeyelim. Düşman zaten başımızda. Kapımıza tekrar gelmesi için beklenmeye ihtiyacı yok.